Arkadaşlar hoş geldiniz. Test Okul Kuvars Serisi 7. TYT denemesinin fizik soru çözümleriyle tekrar sizinle birlikteyiz. Birinci sorumuzda Orhan ince bir teli iki uçtan gerdirerek çivilere bağlanmış şekil 1'deki gibi bir müzik aleti tasarlamıştır. Orhan bu teli ortasında çekip bıraktığında telin şekildeki gibi titreştiğini gözlemlemiştir diyor. Şu şekilde titreştiği gözlemleniyormuş. Orhan daha sonra bir parmağı ile şuradan arkadaşlar bir parmağı ile hafifçe bastırıp teli titreştiğinde telin şekil 3'teki gibi titreştiğini fark ediyormuş. Orhan teli bir parmağıyla tutup titreştirdiğinde ilk duruma göre oluşan dalgaların niceliklerinden hangileri artmıştır diyor. Şimdi dalgalarda şöyle bir formülümüz var arkadaşlar bizim. Hız, dalga boyu çarpı frekans. Ben ipin boyunu burada ne yapmış oldum? Küçültmüş oldum. İpin boyu küçülürse birim saniye başına titreşim sayısı ne yapacak arkadaşlar? Artacak. Yani buradaki biz frekans değerini ne yapıyoruz? Arttırıyoruz. Aynı ip, ortam değişmiyor. Ortam değişmediği sürece dalgalarda hız değişmez arkadaşlar. Bütün dalgalarda aynıdır. Ve bu eşitliğin sağlanması için dalga boyunun ne yapması lazım? Azalması gerekir. Oluşan dalgaların hangileri artmıştır diyor. Bakın sadece burada frekans artmıştır. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Geçtik. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda Emel bir çubuk mıknatıs pusulaya şekil 1'de gösterildiği gibi yaklaştırılmış. Pusulanın ibresinde mıknatısın ve dünyanın manyetik etkisi aşağıdaki görüldüğü gibi dengede kalmıştır diyor bakın. Dünyanın manyetik etkisi ve mıknatısın manyetik etkisinden dolayı şu şekilde dengede kalmış. Mıknatısın içerisinde arkadaşlar şöyle biz ne diyebiliriz? S'ten N'e doğru bir manyetik alan oluşuyor ve dünyanın manyetik etkisi de bakın yukarıya doğru yer kürenin manyetik alanı ve burada mıknatısın manyetik alanı olarak her ikisi de yukarıya doğru ve bu şekilde dengede kalabilmiş. Bakın burada Emel çubuk mıknatısı pusulaya şekil 2'deki gibi yaklaştırılınca pusulanın ibresi aşağıdakilerden hangisi gibi dengede kalabilir diyor. Bakalım. Bakın burada yerin manyetik alanı bu tarafa doğru. Şöyle. Ve S'ten N'e doğru mıknatısın içerisinde S'ten olan doğru bir manyetik alan ve bu tarafa doğru mıknatısın bir manyetik alanı oluşacak. Ve bunların bileşkesi bu tarafa doğru oluşmuş oldu. Bu da cevabımızı ne yapıyor? Edirne seçeneği yapıyor arkadaşlar. Bileşke yönünde. Evet.
Bir araştırmacı karanlık ortamda noktasal iki ışık kaynağı ile küresel engeli bir perdenin önüne yerleştirilmiş ve perde aşağıda görüldüğü gibi yarıçapları R, 2R, iki tane yarı gölge oluşmuş. Araştırmacının oluşturduğu düzenek ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir tane bizim şu şekilde bir engelimiz var. Ve ben şurada bir, yani çok büyük de çizmeyelim. Şöyle çizelim. Şu şekilde. Şurada bir ışık kaynağımız olsun. Şöyle. Şu şekilde. Şurada bir ekranımız olsun. Şöyle bir görüntüm olsun. Ve daha da uzaklaştırayım. Şu şekilde yapalım. Şurada da bir kaynağım olsun bakın. Tam şuradan geçtiğini kabul edecek olursam daha uzakta olduğum için daha küçük bir gölge oluşturdum arkadaşlar. Tabii burada tam gölge oluşturuyorum fakat burada bu bunu gördüğü için, bu da bunu gördüğü için ikisi de ne yapıyor? Yarı gölge oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Noktasal ışık kaynağının engele uzaklıkları eşittir diyor. Noktasal ışık kaynaklarının engele uzaklıkları eşit değil arkadaşlar. Yanlış. Noktasal ışık kaynakları ve küresel engelin merkezi aynı doğru üzerindedir demiş. Hayır, aynı doğru üzerinde olması da mümkün değildir arkadaşlar. Küresel engelin yarıçapı R'den daha küçüktür diyor. Küresel engelin yarıçapı her zaman bir yarı gölgenin engelin yarıçapından daha büyük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani genel olarak konuşacak olursam. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Zaten direkt doğrumuz var zaten. Evet. Geçtim. Bir sınıftaki 3 öğrenci ısı, sıcaklık, iç enerji ile ilgili aşağıdakilerden bilgileri verilmiş. Bu öğrencilerin hangilerini ifade ettikleri kesinlikle diyor bakın burada. Doğrudur diyor. İç enerjileri farklı iki cisim ısıca yalıtılmış ortamda bir araya konulursa iç enerjisi daha büyük olanın cisminin diğerine ısı transferi gerçekleşir demiş. Arkadaşlar burada bir ısı transferi gerçekleşmesi için sıcaklıklarının farklı olması lazım. İç enerjileri farklı ama sıcaklıkları aynı mı yoksa farklı mı bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. Burada kesinlik olduğu için Esma'ya kesinlikle doğrudur diyemem. Sıcaklıkları farklı iki cisim ısıca yalıtılmış ortamda bir araya konulursa sıcaklığı daha yüksek olan cisimden diğerine ısı transferi gerçekleşir. Evet, sıcaklıkları farklı, yüksek olandan soğuk olana bir ısı transferi gerçekleşir arkadaşlar. Sıcaklıkları farklı iki cisim ısıca yalıtılmış ortamda bir araya konulup ısıl denge oluşturduğunda cisimlerin ısı enerjileri eşit oluyor diyor arkadaşlar. Şimdi sıcaklıkları farklı iki cisim ısıca yalıtılmış bir ortam var ama ısı enerjilerinin eşit olup olmadığını burada yine bilemeyiz arkadaşlar. Kesinlik söyleyemeyiz zaten burada. Bu da yanlıştır. Cevabımız sadece azra olduğunu söyleyebiliriz. Zaten burada ısıl dengede demiş arkadaşlar. Isıl dengeye geldikten sonra sıcaklıkları sonuçta <clears throat> bir alışveriş olmaz. Öyle de söyleyebiliriz. Evet, geçtim 5. sorumuza. Duygu tamamen su ile dolu bir taşırma kabına suda çözülmeyen KL cisimlerini ayrı ayrı yavaşça bıraktığında K cisminin ağırlığı kadar L cismi ise ağırlığından daha az su taşırdığı gözlemleniyor. KL suda aşağıdakilerden hangisi gibi dengede kalmış olabilir demiş. Şimdi burada bir kaldırma kuvveti var. Kaldırma kuvveti dediğimiz yani suyun bir cisme içerisinde batan hacmi kadar sıvının yerini değiştirir ya da sıvı taşırdığında bu taşan sıvının ağırlığı kadarlık bir ne vardır? Kaldırma kuvveti vardır arkadaşlar. Şimdi yüzen ve batan, yani yüzen ve askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvveti her zaman ağırlığa eşittir. Fakat burada kaldırma kuvveti batan cisimlerde her zaman ağırlıktan daha küçüktür arkadaşlar. Bu da neden dolayı gerçekleşiyor? Aşağıya doğru G, yukarıya doğru kaldırma kuvveti ve yukarıya doğru N. Yani G, N artı F kaldırma kuvveti. Bu N nedir? Bu kabın bu cisme uyguladığı değdiğinden dolayı bir tepki kuvvetidir. O yüzden kaldırma kuvveti de küçüktür arkadaşlar. Şimdi biz L'nin az su taşırdığı için, yani kaldırma kuvveti kadar su taşıracağı için ağırlığı kadar burada L'nin ne yapması lazım? Batması gerekiyor arkadaşlar. Sadece L'nin battığı tek bir şık var. O da cevabı Denizli yapıyor. K ya askıda kalacak ya yüzecek zaten. Denizli seçeneğini işaretlemiş olduk. Altıncı sorumuz. Bir laboratuvarda saf suya saf olduğu bilinen S sıvısı eklenmiş sıvıların kimyasal karışıma uğramadan homojen olarak karıştıkları gözlemlenmiş ve öz kütlesi ölçülmüş arkadaşlar bunun. Sonrasında karışımın öz kütlesi ölçüldükten sonra S sıvısının hacmine bağlı grafiği aşağıdaki gibi elde edilmiştir diyor bize. Kaba eklenen S sıvısı suyla aynı sıcaklıkta olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi biz burada Sonuçta bir kaba eklenen S sıvısının öz kütlesi 2 gram santimetre küp olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ve kaba eklenen S sıvısının kütlesi 4 kilogramdan daha fazladır demiş. Şimdi bunlara bir bakalım biz ilk başta. Bakın ilk başta sonuçta öz kütle 1. Öz kütle 1 olduğu için başta şu şekilde 1 kilogram su ve 1 santimetre küplük bir hacmi olduğunu ve 1 öz kütleye sahip olduğunu buradan bulabilirim arkadaşlar ben bunun. Şimdi burada karışımın öz kütlesi 2 çıkmak zorunda. Karışımın öz kütlesini buluyorum. Öz kütle neydi? Öz kütle M bölü V, birim hacmindeki kütlesine diyorum. Ve burada ilk başta bakın birlik bir ne var? Kütle var ve birlik hacim var. Şimdi koyulanı yazacağım buraya kütle olarak. Kütlesini tabii ki de bilmiyorum S sıvısının. Hacmi ise 2. Hemen koyduk. Karışımın öz kütlesi burada ne gelmiş? 2 gelmiş. Bakın burası 3. Çarptım arkadaşlar 6. 1 artı S. Bunu bu tarafa atarsam S buradan 5 kilogram çıkacak. Burada bakın 4 kilogramdan daha fazla mı? 4 kilogramdan daha fazla. Evet. İkinciyi doğru olarak kabul et. Kaba eklenen S sıvısının öz kütlesini soruyor. Şimdi S sıvısının öz kütlesi M bölü V diyeceğim arkadaşlar. Kütlesi burada nedir? 5. Sonuçta buldum. Hacmi ne? 2. 2,5 oldu. Olmadı bakın. Bakın yanlış dedim buna. Sonra geldim buraya, karışımın öz kütlesi eğer kaba 2 litre daha sıvı eklenirse öz kütle 3 olur diyor. Şimdi burada kütlesini 2,5 buldum zaten. M çarpı, şurada kütleyi bulmak için D çarpı V'den gidiyorum arkadaşlar. D'si 2,5. 2 daha koyarsam bundan 4 koymuş oldum. Kapta 1'e 1'lik bir ne var? Sonuçta su vardı. Bölü 4 bu. Bir de bu 5'lik bir hacim olmuş oldu. Çarptım 10. Bir de buradan 11 oldu. 11 bölü 5'ten ne olacak? 2,2 gram bölü santimetre küplük ne varmış? Karışımın öz kütlesi varmış. 3 demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneği. Evet. Geçtim Geldim 7. soruya. Şimdi bir inşaatta çalışan işçi yerdeki çimento torbalarını inşaatın 4. katına taşımaktadır. İşçi bir torba çimentoyu ilk seferinde 5 dakika, ikinci seferinde 6 dakika merdivenleri sabit hızla taşımış. Buna göre işçinin ilk seferinde niceliklerinden ikinci seferine göre daha büyüktür diyor. Arkadaşlar sabit hızla bir yerden bir yere ne yapıyorsun? Çıkartıyorsun. Sabit hızla çıkarmak için net kuvvetin sıfır olması lazım. Aşağıya doğru bir MG'si olan bir torbanın yukarıya doğru kuvveti MG olarak uygulaman gerekiyor arkadaşlar. Burada güçten bahsetmiş. Güç dediğimiz şey bizim nedir? Birim zamanda harcanan enerji, birim zamanda yapılan iş miktarıdır. Ben ilk başta daha kısa sürede gerçekleştiriyorum bunu. Daha kısa sürede gerçekleştirdiğimde gücüm ilk başta daha büyüktür arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Yaptığı iş her seferinde aynı kata taşıyor arkadaşlar. Yaptığı iş F çarpı H yüksekliğine çıkardığını düşünecek olursam bakın MG H kadarlık ne vardır? Yaptığı iş vardır. Eşittir birbirine, olmaz. Uyguladığı kuvvet de eşittir. Ağırlığı kadar kuvvet uygulaması lazım. Cevabımız Adana seçeneği olacak. Evet, sorularımızın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.